Adım Ahmet İlmekli. Geçtiğimiz hafta pazartesi günü annem ameliyat olacaktı. Kalça platin. 7.30'da ameliyata girdi. 45 dakika ameliyat sürdü. Anestezinin uyutmasına, uyandırmasıyla 2 saati buldu. Anneme bu sırada yanlış kan veriliyor. Daha haberimiz yok ama bizim. 11.45'te Seda yengem annemin yanına giriyor. Bilinci açık. Annem su istiyor Seda yengemden. Tabii doktorlar da doğal olarak zamanın olduğunu söylüyor. 15 dakika olduğu için çıkıyor. Oradan saat 1.30 civarlarında siz gidin, yarın gelin. 15 dakika görüşmeniz var zaten. Gittik 1.30 civarı. Gücün oradan geri döndük. Sizinle doktor görüşecek gelin diye bize telefon geldi tabii. Vardık hastaneye, 1-1,5 saat bir yetkili bulamadık. Saat 2 oldu, 2.30. Bizim bir şeyden daha haberimiz yok. Yanlış kan verildiğinden. Doktor odasına çağırdı. Bu dedi daha önceki ameliyatı çok güzel. Bu da dedi benim yaptığım ameliyat dedi. Gayet başarılı geçti dedi. Tabii bu sırada saat 2.30. Ama dedi annenize dedi yanlış kan verildi dedi. Nasıl dedim? Kan merkezinden gelen yanlış kanı dedi anestezi uzmanıyla asistanlarını annenize uyguladı dedi. Ben dedim ya böyle bir şey nasıl olabilir? Burada bir sorumsuzluk, bir ihmal, bir şeyler var dedim yani. Bunun artısı eksisi nedir dedim. Çok kötü bir durum dedi. İç organlarına, böbreğine dedi zarar verir dedi. Anneniz o yanlış kanla savaşacak dedi. Her neyse çıktık. Yani dedi böyle biz gerekli işlemleri başlattık. Siz de başhekimliğe varın, konuşun, hakkınızı arayın dedi. Vardık, başhekime de anlattık. Böyle böyle haberimiz var dedi. Oldu saat gece 2.30. Yani biz saat 2.30'da öğrendik yanlış kanın verildiğini. Oldu saat gece 2.30. Gece doktoru annenizi Konya'ya, Ankara'ya sevk etmeye çalışıyoruz. Orada bir cihaz var. Kanı aniden alıyor, aniden veriyor. Bunlar büyük şehirde olur dedi. Tamam dedik. Oradan red geldi. Red gelmesinin sebebi de zamanın iyice daralttı dediler. Bunu bu kadar zamanı daraltana kadar, gece 2.30'a bırakana kadar neden yani ameliyat sırasında verdiğinizi, yanlış kanı verdiğinizi kabulleniyorsunuz? Neden zamanı saat gece 2.30'a bırakıyorsunuz? Annem 11.45'te yengemle konuşuyor. Bilinci açık. Annem 9.30'da çıkıyor yani. Bizim ambulans helikopterimiz, ambulans uçağımız yok muydu yani? Neden böyle bir annem üzerinde deney yapıldı? Burada da bir şey zamanı daraltmasında da bir sebep var diye düşünüyoruz. Yani herkesin bize destek çıkmasını, hukuk nasıl yoruyorsa yani adalete güveniyoruz. İnşallah her şey yerinde olur yani. Hayır, zaten kronik bir sorunu olsaydı annemizi ameliyat yapmazlardı. Sadece kalça ameliyatı, platin koyacaklardı. Benim ablam Bolu'da çalışıyor dedi yani böyle böyle. Annem ameliyatta çıktıktan sonra yoğun bakıma almışlar. Annemin yoğun bakıma girmemesi lazım. Neden böyle oldu diye bize açıklama yaptı. Biz de dedik ki herhalde tedbir amaçlı. Yanlış kan verildiğini bilmiyoruz. Saat gece 2.30'da açıklandı bu bize. Hayır, bekliyoruz. Ne olacak ne olmayacak. Yani arkasında duruyoruz, araştırıyoruz ama yok. Ya illa ki bizim canımız yandı. Bizim yani annemiz büyüttü bizi yani bizim kimse ardımızda durmadı. Yani başkasının annesine, babasına, çoluğuna, çocuğuna bir şey olmasın. Biz bunun arkasında duracağız yani. Burada çok büyük bir yanlışlık, bir sorumsuzluk var yani. Ben inşaatçıyım. Bana yeşil boya vur Uygula deyip de ben siyah kırmızıyı uygulayamam yani, bir ezbere iş yapamam. Burada bir ezbere iş yapılmış. Çok bir şeylik var burada yani, ihmalkarlık var yani. 7 kardeşiz. Bir kız, 6 erkek. Suç duyurusunda da yani savcı falan şey yaptı. Otopsisini Ankara'ya gönderdi. 2,5-3 ay içinde gelir dedi. Bekliyoruz, bakacağız. Otopsi sonucu geldikten sonra gerekli her yere başvuracağız yani.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.